Yeni Xmax, Tech Max orijinal soketli Amerikan Park uygulamamız kablo kesilmeden soketli bir şekilde uygulanmıştır. 8000 lümen sis farı çakarımız. Sağ sol sinyal verelim. Sağ sinyalimiz, sol sinyalimiz. Çakar modu değiştirelim. Sabitten çakar moduna geçiş yaptık. Aynı şekilde sis farlarında da hiçbir şekilde kablo kesmedik, sıyırmadık. Motosikletin orijinalliğini bozmadan işlemi gerçekleştirdik. Arka tarafa orijinal soketli uçak kanadı, stop çakar, power led uygulanmıştır. Basılı tutalım. Bırakalım. Bir daha basılı tutalım. Bırakalım. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Motosikletimiz henüz 692 kilometrede.